Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Gün hava çok güzel. Hava günlük gülistan. Biz ne yapıyoruz? Biz Ümmühan ablayla çıtlık toplamaya gidiyoruz. Ee, size de göstermek istedim. Nereden topladığımızı, nereden yaptığımızı. O yüzden de videosunu çekmek istedim. Şimdi biz bota bineceğiz. Bot geliyor. Botuna geçiyoruz. Biz başka türlü geçemiyoruz karşıya. Şimdi bot, botun içinde de çekerim arkadaşlar. Şimdi botumuz geliyor. Bu bota bineceğiz. Ve bir şu karşıya geçeceğiz. Oruçtan dolayı da sesim de çıkıyor mu çıkmıyor mu bilmiyorum. Botumuz da geliyor. Yani bot, botumuz demişim. Oruçta insanların bazı dili sürtüşebiliyor. Maskeleri ağzımızda. Ümmü abla da bu. Evet arkadaşlar, biz bottan indik. Bottan indik. İstasyona geldik. Burası istasyonun içi. Trenin kalktığı yer. Otobüslerin, trenlerin, büyüklerin, tramvayların kalktığı yer burası. Burası da bisiklet yolu. Biz yürümeye devam ediyoruz. Gidiyoruz yani ablamla. Yani İmran ablayla gidiyoruz. İnşallah bulabiliriz. İnşallah susamayız. Gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi o karşısı bizim evimizin olduğu yer. Şimdi biz bu karşıya geçtik. Denizin bu tarafına geçtik. Bu taraftan toplayacağız. Yani yemlik toplayacağız. Manzara da çok güzel. Çok güzel her şey. Bize sağlık.
Aha İmam çıkmış. Gidiyor. Burası köprü olduğu için e, köprüden çıkıyoruz. Köprünün üstünden çıkıyoruz. Biraz yürüyoruz. İnşallah sağlam. Bir baktık oradaydık, karşıdaydık, bir baktık buraya geldik. Ben köprünün başına geldim. Tepesine geldim yani. Köprü. Böyle güzel bir manzarayı çekmek istedim. Manzara da çok güzel. Oruç olunca insan ister istemez yoruluyor. Şehrin arasında ot olur mu diyeceksiniz ama e, tramvay yolunda, metre, metro yolunda oluyor. Her sene buradan topluyoruz. Geçen sene toplamadık. Ee, geçen sene hastalık yeni çıktığı için toplamamıştık. Korkumuzdan. Artık alıştık bundan yaşamaya. Biraz da çıktık da var. Biraz da bu tepeden çekeyim dedim. Buralar otel. Bunlar büyük gemilerin geldiği yerin otelleri. Bu sene de gelmeyecek herhalde o gemiler, büyük gemiler. Şu hastalık ne zaman biterse burası şenlenir.
Daha burası gördüğünüz yer. Albilerin. Burası zaten. Bura bizim olduğumuz yer. Karşı. <clears throat> Daha bu tarafları da var. Daha var da var. Çok güzel yerleri var. Şu binanın altı da boş. Bir türlü akıl erdiremedim hangi direklerin üstünde duruyorlar diye. Yeni yapılıyor. Bu da tünelin direkleri. Bunu buradan tünel, tünel gidiyor. Ay tüneli. Biz gidiyoruz daha. Devam ediyoruz. Hastalık gittiği geçtiği zaman şu gemi olan var ya, onun üstüne de çıkacağız. Orada çay may içme yeri var. Çocuklar yürüme yeri var. İnşallah bir gün de orayı çekerim. Şu hastalık biterse, açılırsa oralar. Ey İman abla, nereye gidiyoruz?
Ya.
Nereye gidiyoruz?
Ne bileyim ne aramaya gidiyoruz? Akıl mı aramaya gidiyoruz? Ot aramaya gidiyoruz.
Ot aramaya gidiyoruz.
Evet, ot aramaya gidiyoruz ama kay bak kay kay kazmışlar şey yapmışlar ama onlar bir şeyler yap.
Orası şurasıdır.
Ee, tabii oraya kazıyorduk ya.
İşte biraz içine doğru gideriz. İçine doğru gideriz. Tramvay gidiyor. Tramvayın durağı orası. Orası Klampil'e giden tramvay. IJburg'a giden tramvay. yirmi altı. O tarafta sıcak mı oldu ne?
He?
Bu tarafta sıcak mı oldu ne?
Şurası şey Poyraz tuttu ya.
Buranın şeysi kesilince sıcak oldu. Belki videomuz biraz uzun olur arkadaşlar. Burayı hep geriden görüyordunuz. Şimdi biraz yakından çekiyorum. Öbür şeyden mi geçseydik ki İman abla? Öbür şeyden mi geçseydik ki? Bir şey derse. Evet arkadaşlar, biz çıtlığımızı buradan topluyorduk.
Ben bilmiyorum şey.
O Ayşe topluyor.
Bilmiyorum satma topluyor da.
Ben bilmiyorum, biz onu yemeyiz.
Siparişi yetmiyordu, bunu aldı.
İşte çıtlığımızı, çıtlık burada, yemlikler buradan topluyorduk ama daha çıkmamış, bitmemişler.
Çıkmamış mıydı? Yok ölmüş.
Ölmüş mü artık? Ben abla öldü diyorsa ölmüştür. <clears throat> beş on tane bulduk. Poşetin içinde. Bunu da ekmeğe saracağız.
Ama gene bak seninki görünüyor. Kayıp benimkini de göster.
Bir de Ümmü ablanın göstereyim. <laughs> Bu da Ümmü ablanın üç beş tane. Ne yapalım?
<laughs>
Burası da bu, bu Avrupa. Buna da bulduğumuza şükür diyoruz. Gönlümüzü geçirip diyoruz. Yani aslında çok olurdu da niye olmadı? Biz de anlamadık artık. Daha olacak mı? Olmayacak mı?
Yani.
Soğuktan mı olmadı? Nereden olmadıysa bu çayır boyunca yolun kıyında böyle çok olurdu. Ama şimdilik yok.
Adam dedi sana niye kovalar?
Bakalım bir ay sonra yine geliriz. Magnet orası dedi, çık oradan dedi.
Ha.
Bunlar metro değil mi Ümmü abla?
Evet.
Metro bu geçen sarılar.
Tren bunlar.
Trenler, trenler büyük. Bu kısa bunlar metro. Ne çıtlığını mı ayıklıyorsun yoksa? Değil mi? Oturduk burada dinleniyoruz. Ümmü ablam da çıtlığını ayıklıyor. Eve varınca bahçede ayıklarız çıtlığını. Beş beş çıtlık kaldı kaldı. Altından suyla doldurduk.
Ya, ne yapalım ya? Hiç bulamazsak ne yapacağız?
Bir de kocaman karçı getirmiştik.
Gene. Ee,
<laughs> Buna dolduracak.
değil mi?
Eskiden çoktu ama şimdi yok herhalde, daha olacaktır bence Ümmü abla.
Yok kız, yok yok.
Açıl Ümmü abla.
Olsa olurdu şimdi. Hayır.
Ağzını aç ağzını.
Açıyorum ya.
Yemliğimizde bu. Gönlümüzün geçeceği yemlik içinde.
İşte bu kadar.
Ne yapalım, burası da böyle işte. Allah Allah. Biri geliyor, biri gidiyor, biri geliyor, biri gidiyor.
<coughs> İyi ki şeyler var yok.
Karınca gibi gidiyor.
Vay yolu bakma almışlar ya ilk arabalar.
Aha. Ha?
Görmüştüm.
Şimdi arabalar yok iyi ki diyor.
Ha he, o olsaydı bizi rahat olamazdı.
Ee,
O yok değil rahat.
bir de olsaydı şansımız. Rahatça kurtuldu.
Soğuk mu çıktı? Sanki üşüdüm gibi oldu.
Senin karnın da aç.
Hadi kalk.
Bahçede kim var? Çocuklar var.
Tebaçayı mı gördün burada? He mi İmran abla? Tebaçayı mı gördün buradan? Biz geriye dönüyoruz arkadaşlar. Artık istediğimizi bulamadık. Denizli de işlek, karası da işlek, her tarafı işlek. Ee, gönlümüz geçecek kadar bir dürümlük bulduk.
Ne?
Şimdi biz geri evimize dönüyoruz. Şimdi bota bineceğiz. Havada geri bulutlanmaya başladı, bozdu. Şimdi biz evimize doğru gidiyoruz. İstasyondan bota bineceğiz. Karşıya geçeceğiz. Şu evin aklı şeysine de aklım ermedi mi abla? Sanki altında bir tutacak bir şey yok gibi iki direğin üstüne yapmışlar şu evi. Bak hele. Hiç direk görünmüyor bak. Tek bir şu direkler görünüyor.
Çelik direkler.
Vallahi ben anlamadım.
Şöyle şöyle.
Anlamadım.
Saati bomboş.
He, altı boş. Altı bomboş.
Bizim evler nasıl görünüyor değil mi? Ben perdeye bak ya.
Perdeyi de mi görüyorum ben abla? Allah'ını seversen.
Ee bak. Kız gözlerim iyi maşallah.
Tövbe yarabbim ya.
Gözleri iyi de.
<laughs>
Geri
Adam buradan te evinin perdesini görüyor. Arkadaşlar düşünün yani. İman ablanın. İman ablayla bir gün video çekeceğiz zaten. Kısa zamanda. Belki de e, oruçtan sonra. Ben pek oruçta hayrım olmuyor. Buna İman ablayla da videolar çekeceğiz. İnşallah. Allah kısmet ederse. Bu akıllı da çekilmiş.
Çekmiyorum, belki bir şey mi dinliyordu.
Ne?
İnsanları çekiyoruz belki şey derler. Köprüden biz aşağıya indik. Geri istasyona geldik. İstasyonun içine geldik. Burası Amsterdam'ın büyük istasyonu. İşte. Burada da Hümmän ablamız var. Bunlar ne? Ne satıyormuş? Ne satıyormuş? Bu yukarısından da şeyler işte otobüsler geçiyor. Yukarıya otobüs yaptılar. Bu tarafı yeni yaptılar. İşte üç, üç sene oldu burayı yapalı. Bu parçası, öbür iki parça önceden vardı. Şimdi parçaya da yaptılar. Üstünde otobüsler kalkıyor. Aşağıda insanlar, petrollar, arabalar geçiyor. Burayı da saksılı yapmışlar. Acayip güzel yapmışlar değil mi İmran abla? Çiçek saksısı yapmışlar baksana. Çiçek koymuşlar içlerine. Şimdi biz bota doğru gidiyoruz. Bota binip karşıya geçeceğiz. Gördüğünüz gibi.
Müzik adam.
Ben de karşıya geçeceğim ama bisikletler geliyor. Burası bisiklet yolu. Çiçekleri göstereyim. Şu çiçekler çok güzel yapmışlar buralar. Bir aşağıya, iki yukarıya. Bir aşağıya, yok iki aşağıya, iki yukarıya. Bir aşağıya, bir yukarıya.
Ben de sen rahat Bak çek.
He?
Rahat çek diyorum. Adam ne diyor biliyor musun?
Ne diyor?
Ayakkabıyı sana satayım da diyor şey alayım diyor. Yiyecek alayım diyor, sigara alayım diyor. Sıktım dibini.
Ne ayakkabısını satıyor?
O da bir ayakkabı bağlamış şeyi çantaya.
He.
Onu satacağım.
<laughs> Sen ne dedin ya? Hayır diyor.
Evde geldilerse çoluk çocuk onları ver alır. Eşyalarını eşyalarını.
Hmm. Şimdi
Arap mısın diye soruyor.
Arap mısın diyor.
Ne?
Arap mısın dedi.
He, aramıştım.
Ne? Buradan gemimize bineceğiz. Karşıya geçeceğiz. Bot da geliyor orada.
Ay bacağım anam ayağım. Ayten mi o kız?
Gemimizi satmaya
Şu şapka da benim yaşımda var şu şapka. Ben buraya oturdum oturar giyiyor o şapkayı.
<laughs> O şapkayı mı?
He.
Geldik. Bu gemiye bindik. Gemiden bu tarafa. Orada karşıdan bindik. Bu tarafa geldik. İndik. Burada. Bizim gittiğimiz yer şu karşıydı. Ee, o köprülerin üstüne çıkmıştık. O, o otellerin yanındaydık. İşte bir günlük de saatimizi buralarda geçirdik. Saat beş olmuş. Saat üçte gittik. Saat beş olmuş. İki saatimizi buralarda oyalandırdık. Akşam şeysine kaç saat var? sekiz elli de açılacak herhalde. sekiz elli de açılacak herhalde. Az bir şey kaldı. Bir saatimiz kaldı. Benden de bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Bir dahaki videoma görüşmek üzere. Allah yar ve yardımcınız olsun. Hayırlı iftarlarınız olsun inşallah.